60 ila 90 tane düşünce dalgası açıyorsun. Onları böyle gösteriyorum. 90 bin düşünceyi, dalgayı gün içinde bağlanıyorsun, bırakıyorsun, bağlanıyorsun, bırakıyorsun. Aldığın ve bıraktığın hiçbir düşünce kaybolmuyor boşlukta. Boşlukta hiçbir şey kaybolmaz. Bu düşünceler bilinçaltı dediğimiz şu alana direkt atılır. Aşağıya atılır. Bilinçaltı burası. Bazı düşüncelerini negatif yayarsın, bağlanırsın. Bazılarını pozitif yayarsın. Şimdi o düşünceler varsa ki şu siyah boyadıklarım olsun, negatif olanlar şunlar olsun. Bunların hepsi bilinçaltına iner ve inen bu düşünceleri aşağıda bilinçaltı, ya bunların bazıları ne güzel düşünmüş, bazıları kötü düşünmüş, doğru düşünmüş, yanlış düşünmüş. Böyle bir ayrımı bilmiyor. En çok, en çok, en çok neye odaklanmış? Eğer ben gün içinde negatifi 60 bin kez düşünmüşsem, sabah kalktığımda bir düşünmüşsem, öğleden sonra aklıma geldi bir daha düşündüm, bir şey çağrışım yaptı bir daha düşündüm. Her düşündüğünde bir düşünce, yani tek bir nöronu ateşlediğinizde tüm nöronlar aynı anda ateşlendiği için beynimizde bir düşünce 5-10 bin tane daha düşünce üretir ve buralarda duygusal girdaplar yaratır zaten. Yani odağımı baz alıyor. Sadece odağımı baz alıyor. Ve aşağıda diyor ki 60 bin kez, bilinçaltı da diyor ki hesabını yapıyor, 60 bin siyah, 30 bin tane beyaz düşünce var. Ha, demek ki Serpil bunu istiyor diyor ve ne yapıyor, bu siyahı önüme çıkarıyor.